Faslı bir arkadaşla tanıştım.
Merhabalar, nasılsınız ki?
10 dakika.
Hayır, bir.
<laughs> Aa, gitmedin ama Türkçe biliyorsun.
İzliyorum.
Ha, dizilerden mi öğrendin?
Evet.
Harika.
Bir de şarkılar. Köfte tacine, yumurta, bir de zeytin. Bu benim güzel ablacığım.
C-A-N.
شحال فيها ديال القناة؟
Hı hı.
بارك الله.
Where are you from?
Turkey.
Welcome in Moroccan of Taghazout.
İlk başta bana dandik bir oda verdi. 4 kişilik bütün odalar. Ama bak bu odada hiç kimse yok. Hepsinde işte insanlar nefret ediyor kameraya çekilmekten diye. Taghazout'ta ilk kez Türkçe video yapan kişi ben olmuş oluyorum. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın.
Taghazout kentinin en büyük eğlencesi gençler.
Buranın küçük bir sörf kasabası. Deniz kenarı harika bir yere benziyor. Küçük bir yer. Evet, Taghazout'a geldim. Burada Arap kadınlar ve erkekler daha çok sörfçü formundalar. Her tarafta sörf tahtaları var. Kediler, köpekler. Daha ilk dakikalarım. Yolculuk birazcık zor geçti ya. 4 saat sürüyor. 4,5 saat hatta. Daha kısa olması lazım normalde. Bakalım, burası Marrakeş'ten çok çok farklı bir yer. Çok değişik gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, burada kalacağım hostelin adı Atlas Hostel. Deniz manzaralı ve haritadan gördüğüm kadarıyla denize en yakın hostel bu. İşte soldaki hostel. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Hostel Atlas Taghazout. Oo, girişte bu da heykeli var. Resepsiyon ama kimse yok. Evet, hostel odasına geldim. İlk başta bana dandik bir oda verdi. 4 kişilik bütün odalar. Ama bak bu odada hiç kimse yok. O oda tıklım tıklım doluydu. Ve üst ranza vardı orada. Bana şimdi dedi buradan istediğini seç. Ondan sonra ben dolap sordum. Zaten orada dolap yoktu. Dedi burada dolap da var. Kilitli. Anahtarım da olacak. Ya var ya, bir hosteldeki en büyük lüks benim için bu bak. Şu çantayı, içinde bilgisayar, elektronik falan var. Bunu alıp şuraya koyup kilitleyip anahtarı cebime koyabiliyorsam bu benim için en büyük lüks bir hostelde. Burası çok güzel bir yer. Şimdi çıkıp bakacağım. Neler var neler yok. Karnımı doyuracağım. Burası normalde kızların odasıymış. Bana dedi kız gelirse çıkarmak zorunda kalabilirim dedi. Ama herhalde onu hikayeden söylüyor ya.
Günaydın bana. Selamlar herkese. Burası bir sahil kasabası arkadaşlar. Ve ben bayıldım buraya. Bayıldım. Adam bana bir defa 4 kişilik odayı verdi. Tek başıma kalıyorum burada. İşte şu yatakta kalıyorum. Yani duş, tuvalet, mutfak hatta, <laughs> buzdolabı falan. Her şey bana ait. Çok rahatım, çok güzel. Bu hostelde kalanlarla tanıştım. Genelde yani Fas'tan gelen turistler ama böyle elit bir kitle. Mesela kız var bir tane, diyor ki ben Manchester'da yaşıyorum diyor. Tam İngiliz aksanı bir İngilizce konuşuyor. Fransa'da yaşayan var. Farklı farklı işte Marrakech'te yaşayanlar var. Burada Taghazout'ta yaşayanlar var ama hostele kalmaya gelenler. Burada bir tane bar var. İçki satıyor, alkol. Hemen şu karşı tarafta. Oraya da gittim. Oğlum sen nasıl çıktın oraya? Bu mekandaki tek bar burası. Yukarıda oturduk daha çok. Hep terasta oturduk bütün gece. Sohbet ettik, muhabbet ettik. Beni çok sevdiler. Türkiye deyince tabii çok hoşlarına gidiyor. Çünkü Faslıların vizesiz girebildiği çok ülke yokmuş. Bir tanesi de Türkiye'ymiş. Ben hatta şey dedim. Türkiye'de Faslı mı var ya dedim. Ben hiç duymadım dedim Faslıların Türkiye'ye gittiğini. Oo dedi, olmaz olur mu? Ben dedi sadece Türkiye'de 65 tane Faslı'ya denk gelmiştim dedi. Saydım hepsini dedi. Şişli'de üniversite okumuş. Herkes böyle hikayesini anlattı. Ve beni Tenerife diye bir ada var burada. Kanarya Adaları var ya hani Fas'ın hemen dibinde. Oraya gitmeye ikna etmeye çalıştılar. Çünkü çok güzelmiş. Ben de zaten biliyorum Kanarya Adaları'nın çok güzel olduğunu. Ama daha kesin karar vermedim. Bugün şimdi kahvaltımı yapacağım. Gün içinde karar vereceğim. Çünkü uçak bileti 24 euro gidiş dönüş. Buradan Agadir var işte hemen şu yan taraftaki şehir. Agadir'den kalkıyor uçak. Tenerife zaten çok yakın. Orası bir İspanyol toprağı. 4 gün kalıp geri dönsem aslında şahane olur. Evimde gibiyim yani. Gidelim bakalım, kahvaltımızı yapalım. Fıtı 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 fıtı. Hostelden çıkınca böyle dar sokaklardan yürüyorsunuz. Ve hemen deniz çıkıyor karşınıza. Denizin dibinde de restoranlar var. Dün akşam şöyle bir yürüdüm. Acayip kalabalık. Her taraf tıklım tıklım turist dolu. Ailemi ararsın, çocuklu aileler, karı kocalar falan. Tıklım tıklım abi her taraf. Yani adını bile duymadığım bir yerdi. Ha bu arada buraya bir arkadaşımın tavsiyesiyle de geldim. Ezgi adında bir arkadaşım.
YouTube star.
Ha?
YouTube.
YouTube, yes. <laughs> Hello.
شو سميت القناة ديالك؟
<laughs> Hello. Huh?
شو سميت القناة ديالك؟
My channel name?
Yeah.
I can show you on my phone.
What's your name? Yeah, this is my channel.
جنى وين
Gezencan.
شحال فيها ديال القناة؟
Okay, easy.
Mm-hmm.
بارك الله.
Where are you from?
Turkey.
بارك الله.
Yes.
Turkish.
What are your names?
خديجة.
Disha.
Yes.
My name is Wisal.
Bisan.
Yeah.
Nice to meet you.
Where are you from?
Turkey?
Turkish, Turkish.
Yes. Uh-huh. Turkey.
You want to buy some chain?
<laughs> You are from Marrakech or here?
No, I'm from here.
Here.
I'm Taghazout.
Okay. How much are they?
What is color you want? What this color you want? What's your name again?
My name is John.
John.
Yes.
I cannot give you chain. Super, you're welcome of Taghazout of my business.
How much are these ones?
This one.
Taghazout.
Taghazout?
Uh-huh.
This one is it 6 euro? Is it 60?
Oh, very expensive. <laughs>
But for you, is it 50? Okay?
20 dirham?
No, 40.
This, you can make 20?
Yeah, can I make for him for 30?
Oh. She's the same? You have the same business?
No, no, no.
No different? Okay.
For
20.
30, 30, 30.
20, please.
I don't have 20.
<laughs>
30 is good price. You say YouTube, you have YouTube.
Yes. Yes, I have YouTube.
Yeah.
<laughs> Say hi to Turkey.
Hey, I love tourists on Turkey.
<laughs>
Welcome in Moroccan of Taghazout.
Okay, I want to buy this.
Okay, 30.
20?
I love 30, 30, 30.
<laughs> Yeah, but this can stand on the fridge, right?
30. Yeah.
No problem. Okay, let me see. Ah, your friends. <laughs> Hello. YouTube.
Fatih.
YouTube. What's your name?
Fatih.
Fatima. Nice to meet you. My name is John. <laughs> Okay. 30?
Okay.
Okay, I buy this.
Is buy this one.
Uh-huh.
Good one.
Good one.
Yeah.
Okay.
Salam.
سلام.
Okay, 30.
Okay.
Thank you.
You're welcome.
Have a nice day.
See you.
See you. <laughs> Okay. Bye bye. <laughs> Çok tatlı. <laughs> İşte bu kadar yakın deniz. Hemen denizin dibindeyim. Zaten bizim terastan da deniz görünüyor. Şu sahil görünüyor. Sahilde böyle develer, atlar, ne ararsan var abi. Bu arada ben yıllardır hiç buzdolabı mıknatısı almamıştım. İlk defa alıyorum. Onu da bu çocuğun hatırına alıyorum. Hani YouTube'a çıkmak istediği için, çok kibar olduğu için onun hatırına aldım. Şimdi kahvaltı yapma zamanı. Bakın burası sörf cenneti. Bununla ilgili çok konuşacağız. Şu anda sörf yapanlar var orada. Her tarafta sörf tahtalarını görüyorsunuz. Bakın burası Hash Point diye geçiyor. Sörf kampı. İlginç bir isim bulmuş arkadaşlar. Sattıkları kıyafetlere bakar mısınız ya? Ne kadar kalın. Çöl için herhalde bunlar. Şurada oturayım ya. Dün gittim şehir merkezinde ucuz bir yerde yedim. Burası biraz pahalıya benziyor ama çok da pahalı değildir. Burada çok pahalı bir yer yoktur ya. Baya burası salaş bir yer. Her taraf böyle. Ben bugün burada oturayım. Bir güzel kahvaltı yapayım. Burada fiyatlar böyle 5-10 euro civarında seyrediyor. Yani mesela ben burada berber omleti söyleyeceğim. Berberi omleti 40 dirhem. Bu aşağı yukarı işte 4 euro yapıyor. Ondan sonra mini falafel söyleyeceğim. 40 dirhem yine. Bir tane de americano söyleyeyim dedim. 20 dirhem. Yani 40-80 100 dirhem tutuyor toplam. Böyle deniz kenarı bir yerde tuttum. Arkada da adam saz çalıyor. Saz gibi bir şey çalıyor. Dün de bu adam vardı ya yemek yerken. Aynı adama denk geldim. Ama dün başka bir yerdeydim. Bugün başka bir yer. Garson hala gelmedi sipariş almaya. 10 dakikadır oturuyorum burada. Taghazout. İsmini duymadığınız yer işte böyle sizi şaşırtabiliyor bazen. Burada hem yerli hem yabancı turistler var arkadaşlar. Yani sadece Avrupalılar yok. Faslılar da burada. Eğlenmeye gelmişler. Burası da bir sörf okulu. Abi şimdi Çavbella'ya başladı.
Ortamımız böyle arkadaşlar. Plajda, kahvaltıda takılıyorum. Yemeğim geldi arkadaşlar. Bu berber omletiymiş. Berberi omleti. Zeytin falan var içinde. Gayet güzel görünüyor. Bu da falafel. Bu da kahvem. Americano. Deniz manzarasına karşı yiyeceğim şimdi. Ama çatal bıçak getirmemiş ya. Bu berberi omleti arkadaşlar. Bu da falafel.
Ne diyeyim?
Evet, şimdi Faslı bir arkadaşla tanıştım.
Merhabalar, nasılsınız ki?
<laughs> Ama Türkçe konuşuyor.
Biraz.
<laughs> Adınız ne?
Doha.
Doha. Buralı mısınız?
Hayır.
Nerelisiniz?
Raşidiye.
Güneyde mi?
Evet, Güney.
Ha. Buraya tatile geldiniz.
Hayır, burada yaşıyorum, okuyorum burada.
Ha. Taghazout'ta. Mı? Agadir'de.
Hayır, Agadir.
Aa, Agadir'e ben hiç gitmedim. Şurası değil mi Agadir?
Evet.
Hı.
Biraz 10 saat.
10 saat mi?
10 saat yolda.
Agadir.
Evet.
Agadir 10 saat değildir ya.
10 saat, 10.
10 dakika.
Hayır, bir.
<laughs> Hemen şurası çünkü. <laughs> Bak şurası. <laughs> Bu ne? Ne yiyorsun?
Köfte tacin.
Köfte tajin. Afiyet olsun.
Ve yumurta, bir de zeytin.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Türkiye'ye bir şey diyor musun? <laughs>
Türkiye çok güzel bir ülke.
Gittin mi hiç?
Hayır.
Aa, gitmedin ama Türkçe biliyorsun.
İzliyorum.
Ha, dizilerden mi öğrendin?
Evet.
Harika.
Bir de şarkılar
<laughs> Harika. Hangi diziyi izliyorsun?
çok izledim.
<laughs> Sen de izliyor musun dizi?
Bu benim güzel ablacığım. Bir de bizim ilk dizi Çilek Kokusu.
Aa, ablam mı? <laughs> Ne güzel.
İlk dizi Çilek Kokusu.
Çelik? Çelik çiçek kokusu.
Hayır, çilek, çilek.
Çilek. Çilek kokusu. Tamam. Ben hiç duymadım onu ama Ezel'i izledim ben. Muhteşem Yüzyıl'ı izledim.
Evet.
Onu biliyorsun değil mi?
Evet.
Muhteşem.
Hürrem Sultan, Süleyman.
Hürrem Sultan Süleyman var. Evet. <laughs> Harika ya. Çok güzel öğrenmişsin. Tebrik ederim.
Sağ olun.
Beni anlıyorsun.
Teşekkürler. Evet.
<laughs> Ben de seni anlıyorum. Kesin izleyiciler de anlamıştır bence. <laughs> Sana YouTube'umu vereyim, istersen takip et.
Umarım.
Orada kendini izleyebilirsin. Ablan da. <laughs> Senin adın ne?
İkram.
İkram. Likram. <laughs>
Evet.
Tamam, yazayım. Sabone?
Evet.
Aa, sen Fransızca konuşuyorsun.
Fransızca, İngilizce, biraz İspanyol.
Arapça. <laughs>
Evet, tabii ki.
Bak bu benim son videom. Finlandiya'da yaşam.
Siz Finlandiya'da gittiniz ki.
Evet, ben Finlandiya'ya gittim. Oraları gezdim. Kuzey ülkelerini, İskandinav ülkelerini. Ondan sonra oradan Polonya'ya gittim. Polonya'dan da buraya Fas'a geldim. Ama Fas'ı çok sevdim. Fas çok güzel bir ülke.
Güzel.
Bayıldım. Evet. Harika bir ülkeniz var.
Siz oradan direkt mi geldiniz?
Polonya'dan uçakla geldim Fas'a. Aha. Buradan da belki Kanarya Adaları'na giderim.
Nerede?
Kanarya Adaları, Canary Islands.
Okey.
Biliyorsun.
Cüzdan Kanarya.
<laughs> İyi. Takip edersin videomu. Instagram'ım da aynı, Gezen Can. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşürüz. <laughs> Evet, kalkalım bakalım şimdi. Yemeğimizi yedik, harikaydı. Arkadaşlarla da tanıştık. Şimdi denize girme vakti. Birazcık yüzelim bakalım. Abi burası müthiş bir ülke ya. Ben burayı gerçekten çok sevdim. İnsanların ne kadar sıcak olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani herkes böyle tanışıyor hemen hızlıca. Hiç kimsede bir çekinme yok. Ama buraya gelmeden önce ben ne okumuştum biliyor musunuz? Fas'ta insanlar kamerayı hiç sevmiyorlar, tepki gösteriyorlar falan diye okumuştum. Ve de izlediğim yabancı YouTube kanalları, Türkçe YouTube kanalları olsun. Hepsinde işte insanlar nefret ediyor kameraya çekilmekten diye duymuştum YouTube videolarında. Ama gördüğünüz gibi hiç öyle değil. Yani belki çok turistik Marrakeş'te falan öyle olabilir. Ama burada hiç öyle olduğunu sanmıyorum. Gördüğünüz gibi insanlar kamerayı seviyorlar. Buraya gelmeden önce Arda Pazır'ın iki tane videosunu izledim. Uğur Kola'nın bir tane videosunu izledim. Zaten Uğur Kola da Arda Pazır'la burada video çekmişti. Ama yani Taghazout'u araştırırken baktım. Burada hiç kimsenin video çekmediğini gördüm bizim Türk YouTuber'lardan. Sadece yabancıların videoları vardı. Bu da bir ilk olmuş oluyor. Taghazout'ta ilk kez Türkçe video yapan kişi ben olmuş oluyorum. Bu arada kanala da abone olmayı unutmayın. Ben bunu <laughs> hiç söylemiyorum ama.
Look, I have this one. <laughs> Oğlum artık arkadaşlarım var lan. <laughs> Yoldan geçerken selamlaştığım insanlar var artık burada. <laughs> Kaldığım hostelin terasından deniz manzaram. Böyle burada her tarafta teras var. Gece çok güzel oluyor burası. Gece bakın şu gördüğünüz evlerde komple bütün teraslarda insanlar oturuyorlar, takılıyorlar. Öyle hiç muhafazakar falan da değilmiş yani burası. Çok güzel takılıyorlar yani. Kepçe mi? Vay be.
Bu gördüğünüz Taghazout kentinin en büyük eğlencesi. Gençler her gün gün batımında tepeye çıkarak manzaralı güzel bir yerde kaykayla bu gördüğünüz yerde işte bu aktiviteleri yapıyor. Ve bu gençler sayesinde de binlerce, on binlerce turist her sene Taghazout'a geliyor. Çünkü Taghazout'un en önemli iki etkinliği var. Birisi sörf yapabiliyorsunuz plajda. İkincisi de burada işte tepede gün batımında kaykayla şov yapabiliyorsunuz veya bu şov yapanları izleyebiliyorsunuz. Çünkü Taghazout'un olayı tamamen gençlere yönelik ve burası benim Fas'ta en fazla yabancı turist gördüğüm yer. O kadar fazla batılı, özellikle böyle işte Batı Avrupa ülkelerinden gelmiş turist burada gördüm ki. Çünkü genelde buraya gelen kitle sörfçü kitle ve bana da burayı tavsiye eden, Taghazout'a gitmemi tavsiye eden arkadaşım sörfçü bir arkadaş, Ezgi adı. Ona tekrar buradan selam yolluyorum ve Ezgi sayesinde de bu görüntüleri çekebildim. Çünkü bana o tavsiye etti mutlaka buraya çıkıp bu kaykayları izlememi, işte bu yapılan şovu izlememi. İzlediğiniz için teşekkürler.